O kadar mesaj geldi ki abi herkes Youssouf Fofana diyor ama ne özellikleri var? Hadi bir anlat. E o zaman hadi sizler için Fofana analizi gelsin. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu yirmi dört yaşındaki oyuncu sağ ayaklı bir merkez orta saha. Daha bilinen tabirle defansif yönü daha baskın çift yönlü box to box oynayabilen altı sekiz numarada görev yapan oyuncu. Çıkan haberlere göre piyasa değeri şu anda minimum yirmi yirmi beş milyon euro bandında. O da mevkidaşı Tchouaméni gibi iki bin yirmi Ocak'ta Monaco'ya geldi. Fofana çok net bir top taşıyıcı ve daha çok ayakta kalarak müdahale eden bir kesici. Bu yetenekleri neredeyse tüm maça yaydığı kesintisiz dinamizmiyle süslüyor. Hem pas arası yapma özelliği hem de geriye koşma ritmi o kadar yukarıda ki rakipleri hızlı hücuma veya birebir driblinge kalktığında onlara kiminle karşı karşıya olduklarını sert bir şekilde gösteriyor. Hava hakimiyetini de görünce fena olmayan oyuncu hakkında son yıllarda gelişimine ilişkin anlatılınca en önemli yönü ön alanda top kullanımı. Bu oyuncuya box to box kavramını yakıştırabilmemiz için takımın doğasının uygun olması şeklinde ceza sahası arasında oynayabilmesi gerekiyor. Fofana bu konuda daha fazla risk alarak hem akıllı pas becerisini hem de topla merkezde üçüncü bölgeyi delicilik ve sonra tehlikeli bölgeye pas konularında daha iyiye gitmiş durumda. Yani o net bir altı olarak kalmak yerine ön alanda devrilerek altı sekiz karışımı bir box to box'a evrilmiş. Top taşıma ve defansif müdahaleler noktasında Fofana daha önde iken pas doğruluğu ve ofansif parametreleri noktasında eski partneri çok daha iyi olmuş. Fofana daha defansif bir oyuncu olduğundan normal zaten ama çift yönlü olabilmek adına diğer kısmı da çalışmaya devam ediyor. Toparlarsak gittikçe daha çift yönlü bir oyuncuya evrilen hedefi Declan Rice, Moises Caicedo gibi isimler olan Premier Lig kulüplerinin alternatif olarak gördüğü çok net defansif yetenekleri olan bir box to box Fofana. Isı haritasında da gördüğünüz üzere merkezi çok domine eden bir oyuncu. Peki siz Fofana'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Veya Fofana bize gelir mi? Yorumlara lütfen yazın ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki analiz videomuzda tekrardan sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.